Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sadece düz dikdörtgen bir parçadan hazırladığım, rafya iple ördüğüm çok güzel bir çanta tarifi paylaşacağım. Gerçekten çok farklı ve güzel bir tasarım oldu. Hemen şöyle göstermek istiyorum çantamızı. Model sadece sık iğneden oluşuyor. Ben bu haliyle, böyle sade haliyle çok sevdim ama sizler daha farklı aksesuarlar da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle çantayı göstermek istiyorum. Bakın elde ve böyle bilekte, kolda da taşıyabilirsiniz. İsterseniz şu kısmı daha derin yaparak omuza da takabilirsiniz. Sadece düz dikdörtgen bir parçayı bakın böyle güzel bir form vererek çantamızı hazırlamış olacağız. O kadar güzel duruyor ki, o kadar tarz duruyor ki. Hemen şöyle çantayı göstermek istiyorum. Bakın tabanı görelim öncelikle. Taban bu şekilde. Şöyle çantamızın derinliğini görüyorsunuz. Hemen içeriden açtığımız zaman çantanın içi bu şekilde. İçerisi oldukça derin, yani günlük eşyalarınızı kullanabileceğiniz orta boy bir çanta diyebilirim. E, ağız kısmında kapatma vesaire hiçbir şeye gerek yok. Ama isterseniz buralarda dediğim gibi böyle deri kapatmalar, çıt çıtlar vesaire yapabilirsiniz. Ya da içerisinde bir e, torba ya da düzenleyici kullanarak da çantanızı e, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın şöyle bir katlaması var çantanın, göstermek istiyorum. E, bütün olayı şu sapında. E, sapı gerçekten çok güzel oldu. Sapa şekil verip böyle buharlı ütüyle bastırarak güzelce ütülüyoruz ve harika bir çanta oluyor. Bakar mısınız? Çok güzel duruyor. Hemen şöyle yan kısımlarını da görelim. Sadece düz e, dikdörtgen bir parça öreceğiz ve çantamıza şeklini vererek tamamlamış olacağız. Bütün detayları da video içerisinde sizlerle adım adım paylaştım. Ne kadar ip kullandığımı, çantamızın ölçüsünü, e, bütün açıklamaları bulabilirsiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce de sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantam için iki yüz gram rafya ip kullandım. Bir miktarda ipim artıyor. Çok az bir ipim artıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. İpleri de nereden aldığımı videonun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi burada örümü yumuşak ince bir rafya iplik kullanacağım. Tığ numaram da üç buçuk milim olacak. Sizler kendi ipinize göre, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Ben buradaki büyük parçamda elli bir zincirle başlangıç yapıp elli tane sık iğne ördüm. elli sık iğne bana otuz üç santim ölçüsünü verdi. Yani kısa kenarı otuz üç santim ölçüsünde ve ben bunu seksen santim uzunluğuna gelene kadar ördüm. Burada şunu da belirtmek istiyorum. Aynı ipi aynı tığ numarasını kullansak dahi bazen ölçülerimiz farklılık gösterebilir. Örneğin siz de elli zincirle başladınız ama siz de elli zincir otuz üç, otuz üç santim değil, daha az ya da daha fazla olabilir. Bu örme sıkılığımız ve gevşekliğimizden kaynaklı olarak değişecektir. Ben burada santim olarak ölçüleri veriyorum. Eğer ipiniz farklıysa sizler istediğiniz ölçüde de yapabilirsiniz. Şimdi mantığını kavradıktan sonra dilediğiniz ölçüde de başlayabilirsiniz. Burada sayının bir önemi yok aslında. Ben şimdi otuz üç santime seksen santim ölçüsünde düz dikdörtgen bir parça kullanıyorum. Hemen şöyle kısaca da anlatmak istiyorum sık iğneleri nasıl ördüğümü.
Kilit zincirinden sonra ördüğüm ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimi çekiyorum. Toplamda büyük parça için elli bir zincir çektim ve elli tane sık iğne hazırladım. Hazırlarken de başta zincirin düz kısmı değil hemen ters kısmını çevirdim. Arkada kesik çizgiler var. Bakın şunlar var. Bu kısımlara batarak sık iğnelerimizi örüyoruz. Şu tek kalan çizgilere batıyoruz. Şimdi sondaki zinciri bıraktım. Bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batarak direkt sık iğne ördüm. Bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batıp tekrar sık iğne örüyorum. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi küçük bir parçada tarif edeceğim. Bakın son zincire de sık iğnemi ördüm. bir, iki, üç, dört tane sık iğne elde etmiş oldum. Bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Gelen ilk boşluğa batarak birinci sık iğnemi örüyorum. Hemen bir sonraki boşluğa ikinci sık iğne, üç ve sonuncu noktaya da dördüncü sık iğnemi örüyorum. İlk sırada kaç sık iğne yapmışsak ikinci sırada da aynı sayıda olmalı. Artırma ya da eksiltme yapmadığınıza dikkat edin. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın son sık iğneyi de ördük. Çeviriyorum. Gelen ilk boşluğa batarak bakın zincire dokunmuyorum. Sık iğnenin tepesine batıp direkt sık iğnelerimizi örerek ilerliyoruz. Son noktada bakın burası. Buradaki zinciri kullanmıyoruz. Eğer oraya fazladan batarsanız ekstradan artırma yapmış olursunuz. Bakın son sık iğne oldukça belirgin. Şurada dönüş zincirimiz. Son sık iğnenin de tepesine batıp sık iğne, bir zincir ve örgüyü hemen çevirip gelen ilk boşluğa batarak sık iğnelerimizi örüyoruz. Şimdi bu şekilde kısa kenarı otuz üç, uzun kenarı seksen santim olana kadar parçamı örüp tamamladım. Ördükten sonra da buharlı ütüyle ütüleme yaptım. Şimdi çantamıza e, formunu vereceğiz. Şöyle düz kısmından bakın. Şu iki ucu katlıyorum. Hemen bitiş yaptığım noktada şu kenarı katlıyorum. Burada bakın son sık iğneyi örmüştüm. Şimdi şöyle yapalım. Düz kısmı bakın sık iğnenin iki ucu kapattım. Son ördüğüm kısımdayım. Bu iki ucu kapatıp hemen burada birleştirme yapacağım. Gelen ilk sık iğneye batıyorum. Karşılıklı sık iğneye batıp tekrar sık iğne örüyorum. Hemen burada karşılıklı olan sık iğnelere batıp sık iğne örüyorum. Bu tabanın yarısı oluyor, bir kısmı oluyor. Şimdi yaptığımız zaman da göreceksiniz. Hemen şimdi sıra sonuna kadar hızlı bir şekilde gelelim. Sıra sonuna geldik bakın. Buradaki son noktaya da karşılıklı batıp sık iğne ördükten sonra bir tane zincir çekiyorum. Ve ipimi şöyle bir miktar kesip kilit yapıyorum. Bu ipleri de sonradan gizleyeceğiz. Bakın burada bitiş yaptığım sırada hemen bu kenarı birleştirdim. Hemen diğer ucu alıyorum. Bakın buradaki zincirli başladığımız nokta. Bunu da aynı şekilde aynı yöne katlıyorum. Ve şöyle hemen birleştirmeye başlayacağım.
Bir tane zincirle bir ilmek oluşturdum. Şimdi garanti olsun diye köşe tam denk gelsin diye bu uçtan başlayacağım. Ekstra orayı ayarlamakla uğraşmayacağım. Hemen geliyorum. İlk zincirin ve buradaki bakın son zincirin karşılıklı olduğu boşluğa batıyorum ve hemen sık iğne ile birleştirmeye başlıyorum. Kısa ipleri de sonradan da gizleriz. İsterseniz örerken de gizleyebilirsiniz. Şimdi bakın iki ucu uzun dikdörtgen ördüğümüz parçayı şöyle iki ucunu biraz daha geniş bir açıda göstermek istiyorum. Bakın şöyle uzun dikdörtgen parçanın bu ucunu katladım, birleştirdim. Diğer ucu da aynı şekilde aynı yöne katladım ve şimdi bunu buradan da başlayarak bu uca kadar birleştiriyorum. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Düz dikdörtgen parça ikiye katladık. Bu kenarını birleştirdik. Buradaki kenarı birleştirdik. Şimdi bakın bunlar taban olacak. Hemen şöyle çantayı getiriyorum. İki ucu bakın. Şimdi buradan birleştirmeye başlayacağım. Ee, şimdi çantanın derinliğini vereceğiz. Şu kısım sap olacak. Sapı sonradan ayarlayacağız. Ee, şimdi burada bakın şu kısım iki tarafta da birleştirdiğimiz nokta çantanın taban kısmı olacak. Ben yine şöyle ipimi alıyorum. Bir zincirle bir ilmek oluşturuyorum. Hemen karşılıklı şuradaki hemen köşede olan e, ilk başladığımız sık iğnenin noktası vardı. Bakın bu kısma batıyorum. Buradan da aynı şekilde ilk sık iğnenin olduğu ön kısma batıyorum. Hemen bir tane sık iğne örüyorum. Şu kısa ipleri sonradan gizleyelim. Karşılıklı bakın burada şu ön parçayı birleştiriyorum. Ön kısımda kalan bu iki parçayı birleştireceğim. Çantaya yaklaşık bir on beş yirmi santim aralığında bir derinlik vereceğim. Şu kalan kısımda bizim sap için ayırdığımız kısım olacak. Bakın şöyle bu kısımda da bir ayarlama yapacağız. Şimdi katlama yapacağız. Burayı sonra yapacağım. Şimdi şuradan birleştirelim. Ne kadar derinlik istiyorsak sizler derinliğini kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada bakın yaklaşık bir on beş santim kadar birleştirdim. Bir miktar ipimi koparttım. Şimdi çeviriyorum örgümü. Şimdi bu kısmı birleştireceğiz. Şurada bakın tam orta kesişen kısımda ufak bir açıklık oluşacak. Burada e, birleştirme yaparken de bakın son bağlamayı yapacağım. Bir miktar böyle fazla ip bırakıyorum ki onu en son o kısımda toparlama yapayım. Bir zincirle yine ilmeğimi oluşturuyorum. Gelen ilk sık iğnelerin olduğu boşluklara batıyorum ve direkt sık iğne ile başlangıcımı yapıyorum. Şimdi bu parçayı da karşılıklı sık iğne örerek bakın şu kısmı da burada yaklaşık bir on beş santim karşıdaki ölçü gibi. Yani burada kaç santim birleştirme yaptıysam burada da aynı şekilde aynı ölçüde yapmam gerekiyor. Burayı birleştirelim. Sonra hemen şu sap kısmını yapmaya geçelim. Bu arada hemen çantanın ölçüsünü de söylemek istiyorum. Şu taban kısmı otuz üç santim. Derinliği yaklaşık çantamızın on beş santim olacak. Çantanın boyu da E, tamamen ölçüsü de kırk santim ölçüsünde oluyor. Gerçekten güzel bir çalışma. Şimdi hemen e, sık iğnelerle karşılıklı birleştirip artık ütüleme aşamasına geçelim. Şimdi bakın buradaki birleştirmeyi de tamamladık. Burada uzun ip bırakmıştım. Hemen şöyle ilk başladığımız sık iğneden bu ipi geçiriyorum. Diğer hemen noktaya dönüyorum. Bu kısımda da ilk başladığım kısımdan ipimi geçiriyorum. Tekrar aynı noktadan ipi geçirerek şimdi bu kısa ipleri de güzel bir şekilde gizleyeceğim. Fazla kalan ipleri de e, kesip çıkartmış olacağım. Hemen şöyle bir zincirle sıkılama yapıyorum. Şimdi kısa ipleri de hemen temizleyelim. Bakın kısa iplerimizi tamamen gizledik ve buharlı ütüyle şu an ters kısmında e, buharlı ütüyle taban şu kısmı ütülemiş oldum. Şimdi çantayı düz kısmına çevireceğiz. Hemen şöyle kenarlardan başlıyorum. Hemen şu sivri noktalardan çantamızı düz kısmına çevirelim hızlı bir şekilde. Bakın çok güzel bir görüntü oluşuyor. Sık iğne ile birleştirdiğimiz zaman daha sağlam oluyor ama isterseniz sizler etamin iğnesiyle dikiş de yapabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Kaydırma yöntemi de kullanabilirsiniz. Bu şekilde oldukça muntazam bir bakın görüntü elde etmiş oluyoruz. Şimdi e, sap kısmına geleceğiz. Bakın burada bir böyle potluk var. Burada bir yığılma var. Şimdi bunu ütüyle düzleyip şekil vereceğiz. Katlama yapacağız. Hemen şöyle şekli verebilirsiniz. Şöyle tamamen içeri katlayabilirsiniz. Bakın şöyle de çok güzel olacaktır. Bu şekilde. Yani birçok e, şekli verebiliriz bu aşamada. İsterseniz tamamen şöyle bir kat daha yapıp bakın buraya böyle bir bant örebilirsiniz. Bu kısma bir bant yapabilirsiniz ama zaten yeterince kalın olduğu için ben bant vesaire uygulamayacağım. Sadece ütüyle bakın elimle böyle şekil vereceğim. Önce dışarıdan içeri doğru iki kat yaptım. İki kat yaptıktan sonra tekrar bakın böyle katlıyorum. Birer kat daha katlayarak burada bir kat oluşturmuş oluyorum. Şöyle kolda kullanacağız. İster elimizde ister e, kolda, bilekte rahatlıkla kullanacağız. Ağız kısmına aslara kapatmaya vesaire gerek yok. Bu böyle biraz salaş bir çanta olduğu için direkt bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi ütülemesini yapıp daha rahat bir şekilde sizlerle paylaşayım. Burada sizlere tarif etmiş olduğum gibi çantanın bu kısmında önce dışarıdan içeri doğru bir kat yaptım. Sonra tekrar bir kat daha yaptım. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Açarak şöyle bakın katladım. Tekrar katladım. Dışarıda yani iki kez katlama yapıyoruz. İçeri doğru bir kez katlıyoruz ucuca gelecek şekilde. Bir kez daha katlayarak şu kısımda şöyle tuttum çantayı bakın. Şöyle göstermek istiyorum. Buharlı ütüyle bu kısma bastıra bastıra buharlı ütüyle bakın iyice ütü verdim. Hatta şu an hala sıcak. Bu şekilde çantama şekil veriyorum. Şu sap kısmını bastırabildiğim kadar bastırıyorum. Bu kısmı inceltmeye çalışıyorum. Çünkü oldukça kalın oluyor. Kalın oluyor eğer ütüleme yapmazsanız. Hemen şöyle diğer tarafını da göstermek istiyorum. İki tarafı da çok güzel görünüyor.
Şimdi e, bu kısımda etamin iğnesiyle e, açılmaması için, bakın çanta daha kullanışlı olsun diye etamin iğnesiyle dikiş yapacağım. Hemen şöyle ipimin ucunu alıyorum. İğneme takıyorum. Çok değil, şöyle bir miktar ip kesmemiz yeterli olacak. Şimdi bu kısımda bakın şöyle göstermek istiyorum. Düzgün yaptığımızdan emin olalım. Bakın şöyle kontrol ediyorum. Ve şu noktada önce içeride bir miktar yürüteceğim ipi. Düğüm yapmak istemiyorum çünkü. Tam orta kısımdan bir dikiş yapacağım, belli belirsiz. Bu nokta açılmasın diye. Şöyle tam orta kısma şu noktaya geleceğim. Ve ipi hemen aşağı kısımdan çıkartacağım. Bakın bu katladığımız ve buhar verdiğimiz, incelttiğimiz noktayı böyle etamin iğnesiyle dikiş yapıyorum. Belli belirsiz, yani belli olmayacak şekilde dikiyorum. Yani sabitlemiş oluyorum açılmasın diye. Bura açılmazsa, sabit kalırsa çantanın kullanımı daha rahat olur. Çünkü sürekli şekil vermek gerekir diğer türlü. Hemen şöyle. Bu çantaya sizler daha farklı modeller de kullanabilirsiniz. İlla ki sık iğne olmak zorunda değil. Ajurlu örnekler kullanılabilir. E, trabzanlar yapabilirsiniz sık iğne yapmak yerine. Daha farklı iplerle de olur. E, sadece rafya ip olarak düşünmeyin. Ama kalın olmayan e, ince iplerle çalışmanızı tavsiye ederim. Örneğin kalın rafya iplerle de e, yani bu çalışma belki bu kısmı çok kaba olabilir. İnce iplerle, mesela koton iplerle çok güzel olacaktır. Böyle. Yani bu çantanın bütün olayı bu sapı. Bakın şöyle belli belirsiz dikişimizi de yapmış olduk. Şimdi bu ipi de hemen şöyle uygun boşluklardan geçirerek gizleyelim. Aralardan geçirip fazla kalan ipi de kesip çıkartıyorum. Ben bir sıra dikiş yaptım. Dediğim gibi açılmaması için gerçekten çok güzel oluyor bakın. Çok doğal bir e, görüntüsü var. Çantanın ağız kısmına da herhangi bir kapatmaya ihtiyaç yok. E, bu çanta böyle salaş e, kullanılmak için böyle hazırlandı. Astara vesaire de gerek yok. İçerisine belki bir düzenleyici falan koyabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Çantamızın tarifi de bu şekildeydi. Yaklaşık dediğim gibi iki yüz gram kadar rafya ip kullandım. Çok az bir ipim arttı. İsterseniz köşelerden e, yani katlama da yapabilirsiniz ama köşelerin sivri kalması çantaya çok güzel bir e, form veriyor. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.